Zabıta kırk altı, zabıta merkez.
Zabıta merkez dinlemede.
Merkez evinde mahsur kalmış hasta bir, ha, hasta bir vatandaş almak için Arabayolu Caddesi'ne çıkacağım. En yakın sağlık kuruluşuna bırakacağım, bilginiz olsun.
Anlaşıldı, tamam.
Kolay gelsin. Çok geçmiş olsun. Tekin Bey buyurun. İyi misiniz? Buyurun, buyurun gelin böyle.
Geçemedim ya.
Tekin Bey çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Tekin Bey gelin böyle. Çok geçmiş olsun. Dönüş için bir araç bulamazsanız zabıta müdürlüğü irtibata geçin. Alalım sizi. Çok geçmiş olsun. Kolay gelsin.